Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda en çok merak edilen konulardan bir tanesi temel eğitim sınavını geçtikten sonra federasyonların açtığı kurslara nasıl başvuru yapılır? Örnek veriyoruz. Türkiye Tekvando Federasyonu sınavı geçtikten sonra birinci kademe sınavını geçtikten sonra birinci kademe uygulama kursu açıyor. Buna E-Devlet üzerinden spor bilgi sistemi olarak giriyoruz. Burada spor bilgi sistemi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı seçiyoruz. Uygulamaya git diyoruz. Buradan hemen soldaki sekmelerde telefonda sağ altta oluyor genelde. Ee, buradan spor elemanı kurs başvurusu adımını seçiyoruz. Burada şartları okudum. Söz konusu belgeler ve yönetmelik olan adımları geçtim. Kademe olarak örnek olarak veriyorum değerli arkadaşlar bunları. Birinci kademeyi seçtim. Federasyon şu an hangi federasyonun e, kursu açık bilemiyorum. Fitness olarak yazıyorum. Branş, vücut geliştirme, bilek güreşi, bedensel engelliler, bilek güreşi, vücut geliştirme ve fitness'ı seçiyorum. Bunun alt branşları genellikle olmuyor. Disiplin boş geçebiliyorsunuz. Kurs şu anda Konya, Bursa, İstanbul, Ankara'da var. Burada tarihlerini görebiliyorsunuz. Buradan bir tanesine başvuru yaptım. Kapasite e, Konya Selçuklu'da kurs kapasitesi yüz kişide yirmi beş kişi olarak, yani e, yüz kişilik kontenjana yirmi beş kişi başvuru yapmış olarak görünüyor. Buradan devam ediyorum. Öğrenim durumu, üniversite, lise, artık hangi en son bitirdiğiniz okul hangisi ise onu seçiyorsunuz. iki bin sekiz ve iki bin sekiz yılı öncesi mezunu iseniz bunu, değilseniz aşağıdakini tercih ediyorsunuz. Genelde tarihte girebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Buradan da engel durumuna, engel durumu yok. Devam ediyorsunuz. Burayı geçiyorsunuz. Sağlık yönünden herhangi bir engel bulunup bulunmadığını teyit edip devam ediyorsunuz. Yüklenecek belgede e, federasyon sizden herhangi bir belge isteyebilir. Örneğin sağlık raporu isteyebilir. İsterse onu yükleyebilirsiniz. Şu an boş geçiyoruz. Devam ediyoruz. Şu an e, başvurumuzu yaptık. E, Başvurumuz başarı ile sonlanmıştır. Tamam diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada da e, bakın şu alanı görüyor musunuz? Buraya referans kodu geliyor. Örneğin şu. İkinci kademede gelmiş. Burada referans kodu mail adresinize gelebiliyor veya buradan kontrol edersiniz. Ücretini de federasyonun belirlediği tarihlerde yatırmanız gerekiyor. Burada düşer. Şu anda onay yok. Kursa katılıp ödendi şeklinde gö- görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra belgeniz işte kursa gidip geliyorsunuz. Belgeniz de sisteme yüklenir. Burada da yıldız işaretinin olduğu yerden belgenizi görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an benim fitness'la bir işim yok. O yüzden başvuru iptal edeceğim. E, iptal etmek istediğiniz başvuruyu da buradan seçtikten sonra başvuru iptal olarak e, yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. E, kurs hakkında, temel eğitim sınavı hakkında sormak istedikleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, videomuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.